Mobil Çocuk Sosyal Hizmet Birimlerimiz yüz yüze eğitimle beraber tekrar okul ziyaretlerine başladı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, okullarda risk altında bulunan çocukları korumak ve zamanında müdahale edebilmek için hayata geçirdikleri Mobil Çocuk Sosyal Hizmet Uygulaması'yla ekiplerin bugüne kadar 24 bini çocuk olmak üzere 59 bin görüşme gerçekleştirildiğini belirterek, uzaktan eğitimle beraber bir süre gerçekleştiremediğimiz okul ziyaretlerine yüz yüze eğitimle beraber tekrar başladık. Okul ve aile ziyaretlerimizde yaptığımız görüşmeler sonucunda risk grubunda olduğu değerlendirilen çocuklarımız için risklerden korumaya yönelik sosyal hizmet modellerimizi uygulamaya devam ediyoruz. Ayrıca daha önce 174 olan mobil çocuk sosyal hizmet birimlerimizin sayısı 241'e ulaştı, dedi. Selçuk, salgın sürecinde okulların uzaktan eğitim sistemine geçmesiyle bir süre ara verdikleri okul ziyaretlerine yüz yüze eğitimin başlamasıyla beraber tekrar okullarda risk altında bulunan çocuklar için koruyucu ve önleyici hizmetler sunmaya devam ettiklerini söyledi. Bakan Selçuk, 81 ilde kurdukları 241 mobil çocuk sosyal hizmet birimlerinin başta şehirlerin dezavantajlı bölgelerinde bulunan okullar olmak üzere 4123 okulla eşleştirdiklerini kaydetti. Selçuk, birimlerin ve okulların ortak değerlendirmesiyle tespit edilen çocuklara ve ailelerine ihtiyaçları doğrultusunda hizmetler sunduklarının altını çizerek, mobil çocuk sosyal hizmet birimlerimiz risk grubunda olduğu değerlendirilen çocukların tespiti için bu okulları 7000 kez ziyaret etti ifadelerini kullandı. 24 bini çocuk olmak üzere 59 bin görüşme gerçekleştirildi. Ziyaretler sonucunda 24 bini çocuk olmak üzere 59 bin görüşme gerçekleştirildiğini belirten Bakan Selçuk, görüşmeler sonucunda risk grubunda olduğu değerlendirilen çocuklar için risklerden korumaya yönelik sosyal hizmet modellerimiz uygulandı. Çalışma yapılan çocuklar arasında 121 çocuk hakkında bakım tedbiri kararı, 879 çocuğumuz hakkında danışmanlık tedbiri kararı, 358 çocuğumuz hakkında sağlık tedbiri kararı, 788 çocuğumuz hakkında eğitim tedbiri kararı talep edildi. 6000 çocuğumuz sosyal, spor, sanat faaliyetlere yönlendirildi. Ayrıca sosyal ve ekonomik destek hizmeti kapsamında 4000'i aşkın çocuğa ekonomik destek hizmeti verilirken 618 çocuğumuz Çocuklar Güvende programı kapsamında izlemeye alındı diye konuştu. 12.000 ailenin ihtiyaçları giderilmesi için diğer kamu kurum ve kuruluşlarına yönlendirildi. Selçuk ayrıca 2460 aileye yönelik danışmanlık yapıldığını, 4170 ailenin Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na 12.000 ailenin ihtiyaçlarının giderilmesi amacıyla diğer kamu kurum ve kuruluşlarına SYDV, İŞKUR, İl Sağlık Müdürlüğü, Yerel Yönetim, Sosyal Güvenlik Kurumu, Gençlik Spor İl Müdürlüğü yönlendirildiğini söyledi.
Mobil Çocuk Sosyal Hizmet Birimleri nasıl çalışıyor? Zamanında yapılacak koruyucu önleyici çalışmalarla çocukları risklerden korumak için kurulan Mobil Çocuk Sosyal Hizmet Birimleri 81 ilde okullarla eşleşerek çalışmalarını sürdürüyor. Her Mobil Çocuk Sosyal Hizmet Birimi, şehrin dezavantajlı bölgelerinde ve köylerde bulunan en az 10 okulla eşleşiyor. Mobil Sosyal Hizmet Birimleri eşleştiği okullarda rehberlik servisi, okul yönetimi ve sınıf öğretmeni görüşmeler gerçekleştirerek okula devamsızlığı olan, ihmal ve suça yönelme riski bulunan veya sosyal hizmet müdahalesine ihtiyaç duyan çocukları tespit ediyor. Tespit edilen çocuğun ihtiyaçlarının belirlenmesine yönelik ailesiyle de görüşmeler gerçekleştiriliyor. Görüşmeler sonrasında çocuğun ve ailenin ihtiyaçları belirlenerek buna yönelik koruyucu, önleyici ve destekleyici tedbirler alınıyor. Yapılan mesleki çalışmalara ek olarak gerek görülmesi halinde ilgili kurum ve kuruluşlarla da irtibat kuruluyor. Çocuğun içinde bulunduğu risk sonlandırılana kadar da aile ve okullardaki mesleki çalışmalar devam ettiriliyor. Mobil ekiplerimizin sayısını artırdık. Öte yandan Bakan Selçuk, sokakta farklı risk gruplarındaki çocuklara yönelik hizmet yürüten mobil ekiplerimizin sayısını 139'dan 274'e yükseldiğini kaydetti. Sokakta çalıştırılan çocuklara yönelik mobil ekipler devrede. Bakanlık, çocuk işçiliğinin önlenmesi amacıyla 81 ilde belediye, kolluk, sağlık ve eğitim çalışanlarının katılımıyla sokakta çalıştırılan çocuklara yönelik oluşturulan 274 mobil ekiple bugüne kadar toplamda 23.900 çocuğa ulaştı. Çocuklar ve ailelerinin ihtiyaç duyduğu sosyal hizmet ve yardımlar belirlenerek uygun olanlara yönlendirildi.